Hop. <laughs>
Çocuklar, oyun saati bitti. Şimdi biraz da meyve saati yapalım mı? Al bakalım.
Tamam, ben muz yiyeceğim.
Peki, sizler de alın kızlar. Aldım. Ben de mandalina aldım.
Mandalina çok güzel öğretmenim. Sahi mandalina nasıl oluyor? Ben biliyorum. Onlar yerde yetişiyor, topluyorsun.
Hayır, ben onları Luna Park'ta yetiştiğini biliyorum. Luna Park'ta var onlardan.
Belki de Luna Park'ta bir ağaçtan yemişsindir Ali Mert'ciğim. Yani çocuklar, bakın arkamdaki ağaçlarda nasıl elmalar, armutlar yetişiyorsa mandalina da ağaçta yetişir.
Nasıl?
Ben de çok merak ettim. Nasıl?
Şimdi size mandalinanın nasıl oluştuğunu göstereceğim çocuklar. Mandalinanın çekirdeklerini çıkarıp peçetenin üzerine koyuyorum. Sonra çekirdeklerin zarlarını soyuyorum. Bakın. Bu şekilde.
Aa, çekirdekten mi oluyormuş?
Evet Miracığım. Şimdi peçeteyi kapatacağım çekirdeklerin üzerine. Biraz neme ihtiyacı var. Bunun için de birazcık su dökeceğim. Çok fazla dökmüyorum yoksa çürür. Ve bu poşetin içine koyup onu bir süre kaldıracağım. Hava almaması gerekiyor çocuklar. Sonra günler geçecek ve poşetimizi açacağız. İçinden çekirdeklerimizi çıkaracağız.
Bakın.
Ne olacak?
Ne olacak? Ne olacak?
Ne olacak? Ne olacak?
Peçeteye koyduğumuz çekirdekler filizlenecek. Filizlenen çekirdekleri alıp toprağa ekeceğiz. Günler günler geçecek. Bu ıslak peçetedeki çekirdekler filizlenecekler. Bu küçük filizler zamanla büyüyüp kocaman ağaçlar olacaklar.
Anladım ben. Sonra da onları toplayıp afiyetle yiyeceğiz, değil mi öğretmenim?
Afiyet olsun. Sizler de meyvelerinizin çekirdeklerinden küçük filizler yapabilirsiniz çocuklar.
Ve sonra onlar ağaç olur.
Sonra da meyve. <laughs>
Ve sonra hep birlikte yeriz. Hoşça kalın.